Selamlar, sevgiler, ee, yeni günden merhabalar. Biz çocuklarla birlikte bugün doğum günü partisine gidiyoruz. Ee, Kalender'in okul arkadaşının doğum günü.
Hanımlar anne.
Ay teşekkür ederim tatlım. Burada da benim meşhur işlerim var.
Mersi Tolga.
İşler beni beklesin. Ama ben gezmelere gidiyorum.
Lütfen öyle.
Öyle. Gençler. Kendini genç hissedenler.
Gençler.
Gel arabayı al, anahtarı almadım gel.
Bekle.
Dönüşte alırız. Bir şeyler bakalım. Beşiktaş konseptinde bir doğum günü, çoluk çocuk. Hayır kızım.
Pasta yiyebilir miyiz?
Evet birazdan bekle.
Anne cin.
Hadi bak.
Herkes yerinde. Ne? Efe bak bana. Herkes yerinde otursun.
İyi ki doğdun Efe.
Rafa Sibo.
Dur kız.
Gel.
Kalender neydi o?
Ben ilk Eymen dedim. Ben ilk Eymen.
Ne Rahim abla? <laughs>
Anne koyayım mı?
Yok koyma şey Efe, Efe kendim ver.
Nida dikkat et.
Çınar nerede? Kezban. Orada sandalyenin altına boş kutu koydum.
E... <laughs> Ver Efe'ye. Efe. Efe.
Alo gelin.
Efe.
Efe.
Ver anneciğim. Sen de ver.
Abi sen de ver hediyeni.
Partimizi yaptık. Şimdi ikramlıklarla devam ediyoruz. Herkes her yerde dağıldı.
Kendini tutabilirsin bence.
Şöyle. Kalabalık. Doğum gününün daha sonuna geldik. Yavaş yavaş yokuş çıkıyoruz. Artık evlere ufaktan dağılalım. Akşam saati oldu. Güzel değişik bir gün oldu böylelikle. Bugün de böyle geçirdik. Çocuklar eğlendi en azından.
Onların mutluluğu için. Yoksa dünya kadar işim vardı. Kolileri gösterdim ya size, onları yapacağım. Ağır vasıtalar en arkadan geliyor. Ay. Bekleyin bir beni, bekleyin. Oh, hava da çok güzel ya. Yaz gelmiş. Vallahi biz poğaça börek yedik ama şey, millet mangal yaktı. Kokusu da bize kaldı. Nida kalender. Öyle. Telefonumda bir ısı problemi oldu. Isındığı zaman iPhone kendini kilitliyormuş ve soğumaya bırakıyormuş. Ben de camın önüne koydum. Soğuttum onu. O yüzden yayınlarım falan iptal oldu. Şunları kaldırayım. Makinemi boşaltayım. Hem birazcık videomu tamamlayayım. Ben doğum gününden sonra şu ışık çok çok farklı oldu ya. Dur bakayım niye böyle oldu. Bir dakika, ayarımızı çekelim. Hı. Oldu mu? Puslu mu değil? Tamamdır. Allah kusura bakmayın. Azıcık bu, bu, bu böyle oldu. Heh, doğum gününden çıktıktan sonra e, çocuklarla birlikte dedik ki Sevilay'a sürpriz yapalım. Meğerse Sevilay evde yokmuş. Arıyoruz, bakmıyor. E, çocukları da arıyorum. Telefonları kapalı. Dedim bunlar nereye gidecek? En fazla evdelerdir. Ama benimkiler de lavaboya bir sıkışmışlar. Koştur koştur çıktık. Ondan sonra bir baktım kapı duvar. Seva yok. Hemen karşı komşusu Özlem'e tıkladık. Dedim Özlem vallahi aşağıya artık çocukları daha e, indirecek ya da şey yapacak zamanım yok. Çocukları durduramıyorum. O dedi ki Ebru saçmalama olur mu şey, lütfen gel. Hani kahvemizi falan içelim. Ee, bir baktım Sevilay kapıyı açtı. Ay kapıyı açtı diyorum, merdivenlerden çıktı. Sonra Sevilay da Özlem'e geçmiş oldu. Bugün de orada değerlendirdik. Tabii benimkiler Sevilay'a girmeden gelmedi her zamanki gibi. İşte kızların falan İngilizce gösterileri vesaire varmış. Heh, şu ışığı kapatayım şöyle. Heh, tamam oldu. Onları falan izledik. Birlikte zaman geçirdik. Bir kahve daha içtik. Sonra ayrıldık. Dedim ben de eve gideyim, canlımı yapayım. Özlem giderelim dedim.
Bu şekilde geldim. Videomu en, en son dedim mutfağımı toparlayalım. Şöyle tutayım. Sanki size e, karşımda canlıymışsınız gibi görmeden yapamıyorum. Ekranım falan her şeyimi göreceğim. Çocuklar uyumuş. Hop. Yani bugün de bu şekilde geçirmiş olduk. Ben çok mutlu oldum, kendi adıma söyleyeyim. Epeydir dışarıya çıkmadım ya. Bir anda da böyle çıkınca arkadaş ortamı, işte çocukların mutluluğu falan açıkçası bana iyi geldi. İnşallah izlerken siz de mutlu olursunuz. Tabii detaylı olarak oynamaları falan çekemedim. Müzik açıldı, halaylar çekildi. Ee, müzik var diye ne diyorlar buna? Bam yemek mi? Öyle bir şey varmış. Video çöp oluyor diyorlardı. O yüzden ben de şey yapmadım, açmadım. Artık olduğu kadar idare edelim. Bana yemeği yaptırdı. Bu yemek şeysi canlı yayınında var. Bir de yemedi. Tekrardan aynı yemeği kaldırıyorum ya. Vallahi bu çocuk bazen bana eziyet ediyor. Bilinçsizce tabii. Bilinçli hiçbir şey yapmaz. O şu kalenderimin şey olayı var. Tırnak kopartma olayı. Bu ara şu, şu şekilde oynuyor. İki işaret parmağını da mahvetmiş. Diyorum ki onun için bir yere götüreyim mi? Herkes de şey söyledi. Aklını başka şeylere yor. Saç tavası ne olmuş böyle be? Onu bir gözlemleyeceğim. Çünkü diyorum ki sürekli yapma kalender, yapma, kopartma, tırnağın şöyle oluyor, böyle oluyor. Acaba diyorum hani babasını mı özlüyor, içine mi kapanıyor? Bilemiyorum ki. Bir yardım almam gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Rehberlikle konuşmam gerekiyor mu?
Rehberlikle konuşmam lazım mı acaba? Bunların hepsi için bir uzmana soracağım. Vallahi şu an şu işlemi o kadar zor yapıyorum ki. Sırf konuşayım, vakit dolsun, canım sıkılmasın. Gidip yatacağım ben ya. Hadi bana deyin ki sen yetersen bu işleri kim yapacak? Yine sen yapacaksın, yine bana kalacak. Dün Emine ablalar bendeydi. İki komşucum da geldi sağ olsun. İşlerimizi yaptık, muhabbetimizi ettik. Aa, hatta dur Emine ablanın tabağına babam Kastamonu'dan şey getirdi. Pişmaniye ve çekme helva. Bak size göstermeyi unuttum. Video yapmadığım için şu çekme helvamız bizim. Şu pişmaniyeye hayran kalktım. İlk defa bu kadar taze ve tel tel bir pişmaniye yedim ben. Kesesine bereket babamın da. Allah razı olsun. Yemin ederim var ya her şeyi. Hiç bizi yoksa bile yine de hiçbir şeyden mahrum etmez yani. Ufak da olsa az da olur. Yedirir, içirir, tadına baktırır, hevesimiz gitsin diye. Hiç gözümüzü bir şeyde bırakmadı bu zamana kadar. Görseniz dersiniz ki çok zayıf. Hani bakılmıyor gibi ama vücudu hiçbir şey tutmuyor. Keşke babamız çekseydim o konuda. Gece kalkıyor mesela, yemek yiyor. Yemek yediği halde rahat bir şekilde uyuyabiliyor. Ama yakıyor da aynı zamanda yediğini. Ama ben anlamadım. Metabolizma sistemi çok iyi. Allah uzun ömürler versin, tekrardan söylüyorum. O benim dünya. Ya üstten sürekli yazılar yazılıyor. Kalender folkloru yirmi üç Nisan'da folklor oynayacak. Ben kıyafetlerden yana açıkçası şikayetçi oldum. Çünkü çok özensiz bir kıyafetti ve ben bunun hani yarım saat giyecek çocuğum, belki yarım saat bile değil, yedi yüz lira kiralama ücreti veriyorum. E, hakkımı savundum. Bana e, şey demediler. Haksızsınız ya da öyle olmaz böyle olmaz tabii ki de demediler sağ olsunlar. Ama yarın da işte kontrolleri varmış da çocuğum hasta, bu sefer de gidemeyecek ki.
Bir yerleştiremedim. Bir bitmiyor. En azından hafiflettim. Hemen dizerim. Neyse ben de toparlayayım. Sonra etimi falan yapayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Dostça kalın. Ee, sizden daha değerli ve daha önemli hiç kimse yok hayatınızda. Önce siz, sonra başkaları. Ee, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.